Babacığım, bak doktorun söylediklerini sen de duydun. İlaçlarını düzenli kullanırsan hızla iyileşeceksin. Sorun kalmayacak, tamam mı?
Ya ben dedim kızım turp gibiyim diye. Hepsi annenin evhamı işte ya. Herkes ayağa kaldırdı.
E o zaman madem babam da iyi, şu evlilik durumunu biraz öne alalım diyorum. Ne diyorsun Feride?
Bakarız Vedat.
Canım yıllardır nişanlıyız, artık evlenelim. Yakında babam beni terlikle kovalayacak kızımı almıyor musun diye.
Siz nasıl arzu ederseniz çocuklar. Bizde ısrar yok.
Hemen babacığım. Hemen yapalım olsun bitsin. Hatta ben nikah için yarın gün alayım diyorum.
Vedat, ben bu aralar çok yoğun çalışıyorum biliyorsun. Yani öyle aceleye getirmenin bir anlamı yok. Lütfen.
Tatlım, ben iş yerinden izin alacağım zaten. Sen hiç merak etme. Evlilik işlemleri bende. Şöyle klasik bir düğün yapalım diyorum. Davullu zurnalı. Her gün evlenmiyoruz ki. Hem eş dost da bir güzel eğlensin, değil mi?
Siz bilirsiniz çocuklar.
Babacığım ben bir çöp atıp geleyim.
Ben atardım.
Gerek yok. Ben atarım.
İyi akşamlar.
Sana da.
İyi misin?
Yani işte.
Anlatmak ister misin?
Sen haklıydın galiba. İçeride babama saçma sapan bir oyun oynuyoruz. Vedat da bu durumdan vazife çıkarıp nikah işlemlerine başladı bile.
Adam akıllıymış.
Sen hiç bocalamaz mısın bu hayatta? Hiç mi yanlış bir şey yapmadın yani?
O konuda seninle yarışırım.
Peki. Nasıl bir yanlış yaptın en son mesela?
Mesela en son bir öğrencimin canı sıkkındı. Ben de anlatmak ister misin dedim. Hayır dedi. Demek ki yeterince güven sağlayamamışım. Bir yerde bir hata yapmışım. Bu.
Benim kızlarımdan biri miydi?
Erkek öğrencim.
Feride nerede kaldı ya?
Ben bakayım baba. Gelemedin bir türlü. Muhabbet tatlı galiba.
Geleceğim şimdi.
Baban da merak etti, hadi.
Tamam, gir içeri sen, geleceğim şimdi.
Ne oluyor ya? Babanın yanında canım cicim. Dışarıda bununla konuşmalar, flört etmeler.
Ne diyorsun sen ya? Doğru düzgün konuş.
Feride zor durumda kalmasın diye susuyorum. Yoksa sana haddini bildiririm. Feride sen de babanın yanına geç istersen. Görüşürüz.
Görüşmeyeceksiniz. Babanla konuştum. Bu evden memnun olmadığımızı söyledim. Taşınacağız buradan.
Ne saçmalıyorsun sen? Burası benim evim.
Babam bakıyor. Tartışmayalım istersen.
Tartışalım ya. Gerçekten, gerçekten tartışalım. Hatta ben artık saçmalamaya bir son vereyim ve bu oyunu bitireyim bence.
Neyi bitiriyorsun ya? Feride. Feride dur.
Babacığım.
Feride.
Babacığım seninle konuşmak istediğim bir konu var.
Feride.
Ben annemle sana yalan söyledim baba.
Feride.
Ben aslında bu adamdan ayrıldım. Beni bir kadınla aldattı bu. Ama siz üzüleceksiniz diye.
Yok öyle bir şey baba. Yani Feride abartıyor. Tamam bir şeyler oldu ama siz de erkeksiniz, bilirsiniz. Öyle önemli bir şey değildi.
Öyle mi?
Baba.
Senin ceketin nerede ha? Al şimdi onu. Hadi güle güle. Baba. Oğlum. İlla polis mi çağırayım ha? Kızım istemiyor işte.
Babacığım sakin.
Hadi güle güle. Çıkarken kapıyı kapatmayı da unutma.